Herkese merhaba. Yeni bir LinkedIn canlı yayınına hoş geldiniz. Bu akşam yine muhteşem bir konuğum var ve sizinle yirmi dakika boyunca harika bir konuyu konuşacağız. Herkes hazırsa ben sizleri çok fazla bekletmeden konuğumu davet etmek istiyorum. Bu akşam Doktor Kerem Dündar bizimle. Kerem Hocam. Hoş geldiniz Kerem Hocam.
Hoş bulduk Gamze, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Davet için de özellikle teşekkür ediyorum. Bu arada logon çok güzel.
Ben teşekkür ederim. Ha, beğendiniz mi?
Logo çok güzel.
Harika.
Evet, ben çok beğendim.
<laughs> Geldiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Sizi tanımayan yok hocam. Hani şu an yorumlardan da görüyorum ama bir ufacık bize bir kendinizi tanıtabilir misiniz?
Estağfurullah, tabii memnuniyetle. Ben aslen tıp doktoruyum. Ee, iş dünyasıyla tanışıklığım beş sene öncesinde artık e, doktorluktan bir miktar emekli olup çalıştığım kurumdan İstanbul'a yerleşmemle başladı. Ee, ondan sonra işte daha çok kariyerim konuşmacılık üzerine ilerledi. Genelde beni konuşmacı olarak tanırlar e, şirket tarafında diyelim, iş dünyası tarafında.
Hı hı.
E, bu vesileyle tabii ben e, aslında işletme eğitimi de almıştım tıp üzerine. Neuroscience uzmanlık alanım, biyofizik uzmanıyım aslen. E, ticari tarafa biraz merakım da vardı belki küçüklükten beri.
<chuckles>
O böyle birleştirme şansı oldu aslına bakarsanız. Ve e, fırsat da oldu diyelim. Pek çok şirketle birlikte çalışma imkanı bulduk. Tabii çok ciddi bir öğrenme yolculuğu gerçekleşti benim için de. E, çünkü geldiğim dünya tamamen başka bir yerde. Orada hastaneler vardı, ilaç firmaları vardı. Bu tarafta ilaç firmalarının mesela kurumsal yapıları var, bankalar var, holdingler var, denetim firmaları var.
Yapı değişti.
Bambaşka bir kariyere, kariyerimizi eğdik.
<chuckles>
Şu anda temel itibariyle e, Beyin Dostu Şirketler diye bir konseptimiz var diyelim. Hani bir markamız var ve onun üzerinden Speaker Agency ile birlikte e, konuşmalar ve workshoplar yapıyorum ben. E, aktif işi, profesyonel işim o. Bu alanda yaptığımız işleri tabii oradaki tecrübelerden de yola çıkarak, ki bu tarafta bir deneyimimiz de vardı. Birebir danışmanlık deneyimimiz vardı. yirmi beş bin kişiye yakın. Onları da e, hem öğretmenlere hem ebeveynlere faydası olsun diye birer sosyal girişime çevirdim. E, bu dönemde öyle bir işte yapıyorum.
Harika.
Hani yeni, pek çok kişi beni iş tarafında iyi bilir belki ama bu sosyal girişimciliği de iş dünyasında öğrendim. Onu da itiraf edeyim.
Bambaşka bir alan. <chuckles>
Orada çok güzel e, İşletmelerin içerisinde çok güzel örnekler görünce acaba biz de bir işletmeyiz nihayetinde neler yapabiliriz dedik.
Hı hı.
İçerik üreten bir firmayız temelinde. İş dünyası için neuroscience literatürünü tarıyoruz. Bir akademik ekibimiz var. İçlerinde terapistler var, farmakologlar var, biyologlar var, antropologlar var.
Bu harika bir ekip.
O literatürü insanların anlayacağı şekle çeviriyoruz. Ben aslında orada üretilen içeriği sunmakla mükellef kişiyim. O yüzden ön planda beni görseniz de büyük bir ekiple çalışıyoruz.
Hı hı.
Dönem dönem yurt içi, yurt dışından. Ee, bazen yurt dışına ekiplerden e, çalışmaya arkadaşları gönderiyoruz. Bazen de yurt dışından arkadaşlar bizi ziyarete geliyor veya birlikte çalışma fırsatı buluyoruz. Bu dönemde e, çok fazla danışman arkadaşımla da tabii ki temas etmiş oldum. Dediğim gibi benim iş dünyasındaki yolculuğum biraz eskiden isimlerini bildiğim, tanıdığım, sevdiğim, belki takip ettiğim insanlarla kurduğum dostluk, markalarını çok iyi bildiğim şirketlerle birlikte çalışma imkanıyla bugün buralara kadar geldi. Ee, şu dönemde artık neredeyse yılın yarısını konuşarak geçiren şirketlerde nöro liderlik anlatan, nöro İ K anlatan, nöro satış pazarlama anlatan, yani bir şirketin içerisindeki tüm beyinlere dokunan, liderin beynine, çalışanın beynine ve müşterinin beynine, onunla ilgili bir veri tabanımız var.
Hı hı. Dokunan kısım değil mi? Hı.
Ee, bu yeni yetkinlikler, pek çok yetkinlik tanımlanıyor. İnsanların kafasında yetenek ne demek, yetkinlik ne demek, grup çalışmasının nörolojik tarafları neler gibi birazcık daha bu alana farklı bir bakış açısıyla destek olduk diye düşünüyorum.
Karışıyor.
Sağ olsun insanlar da onu kabullendiler. Keyifli bir yolculuk oldu. Aslında ben e, kurumumdan yurt dışına gitmek için Oxford'dan bir öğretim üyeliği teklifi almıştım.
Hı hı.
Onu değerlendirmek için ayrılmıştım ama işte o dönem bir TEDx konuşmasıyla hayatımız başka bir yere evrildi. Çok da keyif aldık.
Bambaşka bir yolculuk olmuş.
Çok da destek gördük, keyif aldık. Bugün hem sosyal girişimlerle hem profesyonel iş hayatıyla kendimi e, hobisi neuroscience olan bir iş insanı olarak tanımlayabilirim.
Gerçekten çok ilham verici bir yolculuk. Yani hani bunun detaylarını dinlemek bile gerçekten insana ilham veriyor. Ee, o zaman hazırsak eğer ve siz sevgili misafirlerimiz de hazırsanız ben konuşmamız gereken şeyler var. Sadece yirmi dakikanız var mı diyorum ve yirmi dakikamızı başlatıyorum. Unutmayın bu yayın sadece yirmi dakika sürecek ve konumuza geçiyorum. Hocam şimdi herkes diyor ki zor zamanlardayız, zor zamanlardayız. Pandemi şöyle, pandemi böyle. Hepimizin hayatı değişti, dünya değişti ve farklı şeyler yaşamaya başladık. Ama biz de sizinle beraber dedik ki zor zamanları beynimizle yönetebilir miyiz? Bu zor zaman yönetimini nasıl yapabiliriz dedik ve bu konuyu konuşmak istedik. Şimdi ben direkt bodoslama soruyorum. Zor zamanları beynimizle nasıl yönetiriz hocam?
Yani zaten e, Ya beynimizle yöneteceğiz ya yönetemeyeceğiz, öyle söyleyeyim.
Evet.
Başka yerle yönetilmez. Öncelikle o konuda ikazda bulunalım. Çünkü kaygılı dönemlerde insanların beyinleri devre dışı kalır.
Hı hı.
Bizim beynimizde temelde, yani benim tabii bu konuları anlattığım arkadaşlar buna gayet yakın ama gene şöyle hızlıca söyleyeyim. Beynimizde temelde iki tane mekanizma tanımlayabiliriz en basit yöntemiyle. Birincisi kaygı esnasında akılcı değil, duyguların hızından ve çevikliğinden istifade ettiğimiz bir mekanizma. Daha çok limbik sistem diye anlatıyoruz işte. Birinci mekanizma, ikinci mekanizma diye tanımlayanlar var ama ben daha şablonsal anlatayım. Bir duygularımız var diyeyim, bir de aklımız var. Yani o duygularımızın bedelini yönetmek için dizayn olan aklımız var baktığınızda.
Hı hı.
Şimdi şirket içerisindeki yapılanmayı da biz genelde bu gözle görürüz. Hani klasik bir organizasyon şemasının dışında şirketin de iş üreten, fikir üreten ve sonuca doğru yürüyen bir organizma olduğunu değerlendirip orada da hem o kültür dediğimiz duygusal kısmı hem de strateji dediğimiz akılsal kısmı irdeliyoruz. Yani temelde yaptığım işin karşı taraftaki tanımı genelde stratejiye mutlaka destek olmak olsa bile kültürel dönüşüme katkıda bulunmak. Çünkü bugün dönüşüm yüzyılında özellikle dijital dönüşümün çok ön planda olduğu lokasyonlarda ki şirketler bunun başında geliyor, pek çok organizasyon onların takipçisi.
Evet.
Böyle bakıldığında bunun önündeki en büyük engelin aslında finansal, aslında bu konuyla ilgili karar almadaki güçlük vesaire olmadığını, aksine kültürün, mevcut şirketin kültürünün buna engel olduğunu düşünüyoruz. Beyin de aslında böyle çalışıyor. Yani bir duygusal kısmı var. Yani hisleriniz ve o hislerinizin size gösterdiği bir yol var. O yolu tercih etme eğilimimiz çok fazla. Yani insanların hayatlarının yüzde doksanı duygusal olarak geçer. Her şeyi aklen düşünemeyiz çünkü. O yüzden de bu kültürün, yani insandaki duygunun bu denli bir gücü var ve önemi var baktığınızda. Ama tabii her seferinde de bu sizi doğru sonuçlara eriştirebilir mi derseniz eriştiremiyor. Çünkü aslında oradaki reaksiyonun adı ve çeşidi çok az. Yani bir kaygılı ortamda, kültür de bunu gerektiriyor çoğu zaman. İnsanın duygusu da şunu gerektiriyor. Kaygılı ortamda ya kaçacağız ya savaşacağız. Ee, içinden geçtiğimiz bu süreçte ben de herhalde üç yüzün üzerine canlı yayın yapmışımdır. Pek çok şirketlerle olmakla birlikte işte Instagram'da da herkes gibi biz de evde oturduğumuz dönemde takipçilere, birlikte çalıştığımız insanlara hep destek olmak için bir araya geldik.
Evet.
O dönemde yapmaya çalıştığım şey şuydu. Bu dönemin kaygısının o belirsizlikten kaynaklı kısmını, bir kısmını kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü belirsizlik hala sürüyor pek çok noktada biliyorsunuz. Bu kabullenme bizi o duygusal o duygusal çemberden çıkarıyor.
Tabii, hâlâ devam ediyor.
Öte yandan da tabii ki hani gönül ister ki bu tip e, olumsuz durumlarla karşılaşabilecek bir organizasyon bununla ilgili temel hazırlığı olsun. Çünkü bizi kaygılandıran herhangi bir durum Gamze, bizi kaygılandıran herhangi bir durum ilk başta şuna bakar.
Hı hı.
Bununla ilgili akıllıca bir çözümümüz var mı?
Hıı.
Bununla ilgili akıllıca bir çözümümüz yok mu?
Önce çözüm arıyor.
Hemen diyoruz ya, ya savaşacağız ya sıvışacağız. Yapabilecek bir şey yok. Tabii ki e, gene bir hekim söylemiyle konuya yaklaşalım. Bir durumla karşılaştığımızda ki bu Covid e, anlık bir şey olmadığı için biz hepimiz o süreci canlı canlı yaşadık. Tıpkı bir hasta gibi her süreç önce inkarla karşılanır. Yani önce inkar ederiz. Biz deriz ya böyle bir şey olmaz. Türklerde olmaz, bizde olmaz, bize gelmez, bu kadar olmaz ki bunu canlı yaşadınız. İnkardan sonra isyan olur. İsyan, evet, niye böyle oldu, niye bizim başımıza da geldi falan filan.
Neden böyle bir şey gerçekleşti?
İnsanların işte o birbirine düştüğü dönemler, işte birinin başından aşağı öbürünün kolonya sıktığı dönemler, bunlar isyan dönemleri.
Heh, evet.
Bu panik ve kaos hali çok sıkıntılı. Bu ilk iki dönemde organizasyon veya organizma telkine çok açık değildir. O dönem daha çok soğutucu etki yaptık. Yani aydınlatabilen kısımları aydınlattık. Bu dönemde kaygıyla alakalı tedbirlerle bu kaygıyı yönetmek istediğimiz için o kaygıyla ilişkili tedbirleri indirgedik.
Hı hı.
Yani konuyu çok karıştırmayın, kafanızı çok karıştırmayın dedik. Daha sonrasında kabullenme dönemi olur ki onu iyi yaşadık diye düşünüyorum. Tüm ülkece bunun bize hastalığın geç gelmesiyle de alakası var. Ve sonrasında da baş etme.
Doğru.
Bence tam şu anda baş etmeyle ilgili sınavlar veriyoruz. Şirketler bünyesinde de birlikte çalıştığımız şirketlerin hepsinde artık herkes konuyu kabullendi. Bununla ilgili kendi imkanlarını değerlendirdi, erişilebilirliklerine baktı. İşte dijital platformları nasıl daha etkin kullanılabileceğine dair pek çok farklı yöntem. Bugüne kadar hem düşünmediğimiz hem elimizin altında olsa dahi, elimizin altında olsa dahi tercih etmediğimiz pek çok şeyi kullanıma almış olduk.
Uygulaması.
Buradan sonrası aslında thriving diyoruz. Thriving, bu güncel bir terminoloji. Thriving de şu, bu senin başına geldi ya, sen bundan daha güçlenerek çıkabilirsin. Şu an şirketlerle çalışmalarımız tam da bu yönde. E, işin bizim tarafımızdan anlatılan nörolojik kısmı biraz böyle. Yani birazcık kavramsal. Tabii ki neuroscience'ı hobi olarak merak eden pek yoğun bir kitle var. Zaten çok iyi anlatan pek çok arkadaşımız da var. Ben bu işin iş dünyasıyla kombinasyonunu yapıyorum.
Evet, doğru.
O yüzden de bizim için önce o afallama ve kaos dönemi. Orada minimum zararla atlatmak. Sonrasında kabullenme dönemi, kaynakları gözden geçirecek soğukkanlılık ve sonrasında bununla ilgili yeni öyküler oluşturabilmek. Hatta bunun sayesinde başarı öyküleri oluşturabilmek. İşte gerek üretim hattında bir takım şeyleri değiştirenler, gerek organizasyon yapısını değiştirenler, yeniden baktığında feedbackle yönetilen şirketlere dönüşme gayreti, eldeki imkanları acaba daha etkin nasıl kullanırız? Bu dönemde regresyonu da önlemek için, yani o panik havasında bütçelerini kısıp işte bütçelerini daha korumaya özel bir takım şeylere yönlendiren insanların da yavaş yavaş hareket ettiğini gözlemliyorum ben. Bunlar tamamen klasik bir beynin bir süreci yönetim sistemidir. Tabii bu dönemdeki farkındalığın, yani bunu böyle bir metodolojiyle, bir metaforla algılamanın Süreci yönetmekte çok avantajı oldu. Ben e, aşağı yukarı bugüne kadar e, hani Türkiye'nin ilk beş yüz şirketinin çoğuna temas etmiş durumdayım. Pek çoğuyla çok yakın çalışıyoruz. Yani konuşmalardan sonra birlikte workshoplar yapıyoruz, yönetim kurullarıyla çalıştık, üst yöneticileriyle çalıştık. Bu dönemde liderlik ihtiyacı her zamankinden çok daha yoğundu. Yani nöro liderlik diye anlattığımız içerikte de zaten tam olarak bir liderin böyle bir anı yönetmesinden bahsediyoruz. Çünkü bizde şeyi atlamamak lazım. Bizde liderlik çok iyi. Şöyle çok iyi, kriz anında çok iyi. Yani ilk dönemdeki lider, evet yani ilk dönemdeki liderlik gerçekten takdire şayandı.
Onu soracaktım, evet.
Herkes çünkü buna sevk ve idare deniyor. Yani kaos yaşayan insanları soğukkanlı bir şekilde sevk ve idare etmek.
Hı. Yönetebilmek.
Kesinlikle bu konuda çok başarılıyız. Bu konudaki başarımız sadece bizimle alakalı kendi kendimize söylediğimiz bir e, narsistik tutum değil. Onu öyle değerlendirmesinler. Gerçekten Deloitte'un bu konuda raporu var. Globalde kriz yönetiminde en başarılı liderler Türklerin arasından çıkar. Yani tabii burada bir sıralama var ama ben bizim taraftan bahsedeyim. Gibi raporlarda görüyoruz, görmeye de devam edeceğiz. Ama bundan sonrası için tabii yine stratejik tarafta ne yapılmalı, kaynak yönetimi tarafında ne yapılmalı, İnsan kaynağında çok ciddi bir gelişmeye sebep oldu bu içinde yaşadığımız dönem. Çok e, tabii temasta olduğum insan kaynakları e, uzmanları, liderleri var. Bu dönemde onların işleri çok belirginleşti. Çünkü baktığında insan yönetmek değil aslında, işi yönetmek değil baktığında liderlik, birazcık algıyı yönetmek. Algıyı yönetebilen liderler tabii ki bu konuda altyapısı olan liderlerdi. Çok iyi gözlemler yaptık. Eminim yakın vadede işte hepimiz artık tatillerden döndük ve yeniden iş hayatına dört elle sarıldık.
Evet, adapte olmaya başladık.
Bundan sonra öyle zannediyorum ki çok daha fazla. Bu tecrübeleri de paylaşacağımız bir dönem geldi. Yani o hani Covid'in heyecanlı dönemi geçti. Artık bundan sonra ne yapabiliriz, ne daha iyi yapabiliriz, onları konuşuyoruz.
Peki hocam bir şey soracağım. Hala böyle bir, e, bocalamada olan kişiler de var, şirketler de var. Yani tabii ki bu Covid'in devam etmesiyle de alakalı bir şey ama o hani sarsılıp kabullenme sürecinin gerçekleşmediği ve arada kalmışlık da var. Yani kabullenme sürecinin gerçekleşmesini aslında sağlayan nedir? Ya da kişi o noktada nasıl hareket etmeli? Hala bu süreç onda gerçekleşmediyse ya da şirketinde.
Yani açık söylemek gerekirse Covid'den önce de bocalayan pek çok şirket vardı, pek çok yapı vardı.
Evet, doğru. Covid üstüne geldi.
Tabii yani Covid'i şöyle değerlendirin. Mesela e, bu dönemde Psikiyatri Derneği ile de çalıştık, özellikle bir takım destek hizmetlerinde. Şimdi o zaman da söyledim. Covid e, insanları hasta etmez ama hastalıkları belirginleştirebilir.
Yani bir sektörün eğer Ar Ge'si, eğer inovatif tutumu, eğer agile yapısı, yani çevik yapısı yoksa bu bir hastalık aslında baktığımızda. Burada bir yetenek, yetkinlik yetmezliği var.
Evet, doğru.
Ve bu yetmezliğin ortaya çıkaracağı bir takım olumsuzluklar mevcut durumlarda çok da belirginleşmemiş olabilir. Bu o manada bir belirginlik yarattı. Öncelikle onu söylemek lazım. Yani konuyu sadece birer drama üzerinde sergilemek çok uygun olmayabilir.
Hı hı.
Bazı sektörler çok talihsiz olarak etkilendi maalesef. Bu sektörlerin e, uzun vadede buradaki insan kaynağıyla ve eldeki kapasiteyle yapabileceği şeyleri düşünmeleri lazım. Ve maalesef o sektörlerde hiç böyle bir bilgi yoktu. Böyle bir bakış açısı da yoktu. Çünkü çok yoğun sektörlerdi bunlar ve zaten hani mevcuttaki işlere yetişemez durumdalardı.
Doğru.
Ee, birden o, o ekosistemin içerisinde yeni duruma adaptasyonda güçlük, yeni durumda işte bu bahsettiğimiz şekilde gerek kabullenme süreci, gerek onu kavrayıp yönetmek ve ondan sonra onun üzerine çıkmak, bununla ilgili tepkilerde bir e, yavaşlık olabilir. Bu aslında bugün Covid, yarın, yani yarın böyle bir şeyin güncellenmesi veya yarın bundan bambaşka bir durumun ortaya çıkmasıyla ilgili en ufak bir garantiyi kimse veremez.
Hı hı. Başka bir şey.
Yani o garantiyi verme, verenden uzak da durmak gerekir. Ve bizim hayatın kalanında bu tecrübeler ışığında buna hazır olmamız gerekiyor. Yani konuyu biraz öyle değerlendirmek lazım. Şöyle deriz biz. Hasta etmedi Covid. Yani senin depresyonun varsa sen depresifsin, dışa açılmayan bir şirket.
Tetikledi.
Değil mi? Sen panik atak bir şirketsin mesela, değil mi? Reaksiyonları çok hızlı hızlı, çok operasyonel, delivery oriented bir şirketsin. Panik ataksın böyle. Yani konuyu, iş akışını vesaire rahatlatmak yerine, ya da sen şizoid bir şirketsin. Ne demek bu? Sanrılarım var. Gerçekle temasın az ama bunlar geçmiş ekosistemde, geçmiş durumda, geçmiş nakit akışı çerçevesinde çok belirginleşmemişti.
Hımm.
Burada biraz o belirginleşti. Bunun yanında şirketlerde gördük.
Onlar ön plana çıktı.
Yani gerçekten işleri harikaydı ve işleri tamamen durdu. Yani sektörleri itibariyle. Ama dün nasıl o şirketi o hale getirdilerse o kasları hala aktif olduğu için tabii ki temaslarla belki bu konuda bilen insanlardan istifade etmelerinin de avantajları. Biz bir dönem akıllı bir takım insan çok ciddi toplantılar yaptık. Hani Covid Movid demedik, bir araya geldik. Yani daha mesela Koç Holding'le vaka açıklandığı gün hemen kurumsal videolar çektik, dışarıya videolar çektik. Zaten ondan sonra onlar vaka açık, çok hızlı aksiyon aldık.
Hızlı aksiyon aldınız aslında.
Yani neredeyse e, pek çok kurum ve kuruluştan, şimdi öyle, aklıma gelen ilk örneği söylüyorum. Hemen oradan e, çok kıymetli yöneticilerle temasa geçtik. Böyle şeyde yani hani planlar, proje, şimdi koca holdinglerde bir şey almalar, satmalar, yapmalar, etmeler
Çok daha uzun sürüyor aslında.
İnanır mısınız böyle şey gibi, hani asistanıma dedim ki hemen şeye sür. Hemen değiş. O kadar hızlı reaksiyon alabildik. Bu çok kıymetli. Zaten bu tip iştiraklarda mesela bir banka, yani Denizbank'ta mesela hemen İ K başkanıyla beni aradı. O gün canlı yayın yaptık. Yani dedik ki hemen bununla ilgili tedbir alalım. Ondan sonra zaten o işlerin gerisi geliyor. Sonra o insanlar gerek bu işlerin nasıl yapılacağına dair, tabii burada ismini sayamadığım pek çok şirket, Kibar Holding'le mesela hemen C E O'larıyla görüştük ve aşırı hemen onlarla ilgili bir de üretim tesislerinin apayrı kaygıları vardı. Yani durdurulamayan üretimler var. Şişe cam gibi. Kibar Holding'in işlettiği tabii ki yani etmesi gerekiyor.
Doğru, devam etmesi gerekiyor onların.
Devlet içinde etmesi gerekiyor, ekonomi içinde etmesi gerekiyor. Ama oradaki shiftler, bir de tabii ki bundan önceki tutum davranışlar, bundan önceki çalışanla temas, birlikte hareket edebilme, bir organizasyon içerisinde feedback sistemini oluşturabiliyor olmak.
Çok önemli.
Bakın bunlar çok kıymetli şeyler arkadaşlar. Bugün onları yapan, hani belki çoğu zaman pek çok danışman arkadaşımızın da ilettiği şekilde, pek çok liderin zaten kafasında var olduğu şekliyle bugün oralara yatırımlar yapılmışsa, bugün oralarda belki geçmiş zamanda çok da gerekli görülmeyen bir takım kaynaklar oralara ayrılmışsa bundan çok istifade ettiklerini iletmek lazım. Bunu bayağı bu ülkenin vatandaşı, işte bu ülkede oradan bir sürü şey edinmiş, öğrenmiş, öteki taraflarda devlette çalışmış, özel sektörde çalışmış, işletmeler yönetmiş biri olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bu dönemi e, iyi bir dönemdi diye algılamak mümkün değil. Kayıplarımız var çünkü. İnsan kaybedilenin dönemlerin iyi diye algılanması mümkün değil. Ama yaşadığımız her şeyi muhasebe etmek ve o muhasebe çerçevesinde bunu değerlendirip tekrar yaşanmasına engel olmak, tekrar yaşanacak ortamlar oluştuğunda, benzerleri olduğunda çok daha hazırlıklı olmak. Bu dönemi safları sıklaştırmak için, insan ilişkilerini arttırmak için bir kıymet, değer olarak görmek. Bunlar bu dönemde aslına bakarsan küçük küçük aldığımız notlar. Bu aşamada bir araya geldiğimiz bütün şirketlerle, bütün yöneticilerle de hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Herkesin hazırlıkları var. Hem işlerini yürütmek için, hem mevcuttaki imkanlarını başka yerlere yönlendirmek için, hem de olası tekrar yaşanma durumlarını yönetebilmek adına bu konuda kafa kafaya verdik, çalışıyoruz.
Devam et.
Bugün artık ben buradaki işleri yaparken, hani tabii ki profesyonel hayatta bir sürü şey yapıyorsunuz ama bugün birine destek olurken ya da bizi bize destek olurken baktığınızda ülke içinde bir şey yapıyoruz, dünya içinde bir şey yapıyoruz. Hep de bir yandan onu düşünüyoruz. Umarım çok daha fazla katkı sağlayabilir, değer yaratabiliriz. Onu da hatırlatmak lazım. Bunu ekosistemdeki herkes için söylüyorum. Yani ben bu ben bu ruh halini sosyal girişimcilikte çok daha fazla içselleştirdim ve uzun vadede bütün şirketlerin, bugün anladık ki bütün şirketlerin birer sosyal girişim olduğu gerçeğini unutmamak lazım. Ne kadar farklı bir mindset olsa da ön planında, arkasında her zaruriyette bugün işte Ford maske üretiyorsa, Arçelik e, solunum cihazı üretiyorsa, değil mi? Yani hemen ki ben bu dönüşümleri yerinde izledim.
Ee, oradaki ruhu da gördüm. Gittik, biz de elimizden gelince desteklemeye çalıştık katkımız olduğu ölçüde ve nihayetinde bunun türlüsü işte Migros birden bütün kapasitesini iki katına çıkarabiliyorsa ki bunlar hep birlikte çalıştığımız, dün de tanıdığımız insanlar, yani işlerini çok iyi yapıyorlardı ama o işleri bir değişince de adaptasyonu da çok iyi yaptılar.
Sürece adapte oldular.
Bu artık birazcık yetkinlik ve birazcık da tutum davranış meselesi. Ben her şeyi bir araya koyduğumda, karşıdan baktığımda çok da kötü bir sınav vermediğimizi düşünüyorum. Tabii iyinin sonu yok. Eminim çok daha iyi olabilir, çok daha iyi olacaktır.
Doğru.
Buna canı gönülden inanıyorum ama çok da kötü bir şey. Pek çok farklı açıdan değerlendirdiğimde fena olmadığımızı düşünüyorum. Pek çok farklı alanda, yani iş dünyası özellikle bu manada bizi rahatlattı. Burada bence önemli sıkıntılardan biri total olarak, sektörel olarak kayıp yaşayan e, alanlar.
Evet.
Buralarda da öyle zannediyorum ki gerek devlet tarafından bir takım süspansiyonlar olacaktır. Belki bizler bu konularda onların müşterileri ya da onların tedarikçileri olarak destek olacağızdır. Ben e, şahsen ve tüm ekibimle birlikte bu dönemde o durumda olan şirketleri biz birer birer aradık. Yani birlikte çalıştığımız şirketler var. İşleri arttığı için bizim de hani temasımızın arttığı şirketler var. Bir de gerçekten sektör olarak yorulan, o esnada ciddi yorgunluk yaşayan şirketler neler yapabiliriz dedik. Herkes birbirine o manada dostluğunu, ticari dostluğunu da göster diye düşünüyorum. Yani olumsuzlukları ve keyifsizlikleri bir yana ama yoğun bir dönemden geçtik. Bir yaz tatili süreci oldu herkes için.
Evet, araya o girdi.
Bitmişti de. Herkes bunu iyi de değerlendirdi gözlediğim kadarıyla. Umarım yeni iş dönemine, yeni iş hayatına herkes o umutla, o coşkuyla başlayacak. Bunların sinyallerini biz fazlasıyla alıyoruz. Zaten tüm yaz boyunca da bunları konuştuk hep dostlarla, çalışma arkadaşlarımızla, birlikte çalıştığımız şirketlerle. Öyle zannediyorum ki çok keyifli olmasa bile çevremiz, içinde yaşadığımız günler, biz onların içerisinden başarıyla çıkacağız.
Hı hı.
Yukarı doğru götüreceğiz bu işi. Hatta bazı noktalarda o olduğu için bu oldu diyebileceğimiz başarılar göstereceğimize inanıyorum.
Fark.
Tüm zihnimle.
Doğru. Peki hocam, burada aslında şunu da sormak istiyorum ve öyle de toparlamak istiyorum. Şimdi herkes yeni normal, yeni dünya düzeni, yeni şu, yeni bu diye konuşuyor. Aslında sizin anlattıklarınızdan ben dinlerken çıkardığım şu. Yeni dünya düzeni dediğimiz farkındalığımızın artması, söylediğiniz hastalıklarımızı şirketler bazında da bunu keşfedebilmemiz, birbirimizle bağımızı arttırmamız ve iletişimimizi güçlendirmemiz. Benim için mesela ne, ne deseniz yeni dünya düzeni, şu an bunları sayarım. Bir de Size şöyle bir yönelsem, yeni dünya düzeni dediğimiz tam olarak aslında ne olacak?
Ya ben e, güncel bir konuşmam var. En çok bu konuşmayla bu yaz dönemini yoğun olarak geçirdim. Yeni anormale uyum, e, adapte olan beyin diye bir şey anlatıyoruz. Ben yeni normal lafını çok e, şey yapmıyorum. Çünkü normal demek yeni bir şey demekten uzaklaşmış bir şey.
Evet, o da bir acayip.
Evet, yani artık normal normalize olmuş olması gereken şey. Aslında buradaki anormalliği nasıl kabulleniriz ve nasıl yönetiriz kaygısı. Bu tam basamak basamak anlattığımız bir içerik bu. Çok da keyif aldık karşılıklı ama birkaç tane bununla ilgili örnek vermem gerekirse. Birincisi, endüstri bütün koşullara ayak uydurur. İşte maske üretir, bilmem ne yapar falan, birden değişir. Yani Covid Essential diye bir mağaza açmışlar. Yani Covid'de neler lazım diye. Onu özellikle gösteriyorum. Burada insanın adapte olması çok önemli.
Harika.
İnsanı algısal olarak adapte etmek çok önemli. Bu dönem liderlere hep bunu anlatıyorum. Yani bu koşullar evde mi kalsın, burada mı kalsın? Yapmak zorunda olan insanlar var. Sahada çalışmak zorunda olan insanlar var. Yani biz kafamıza göre bir tedbiri anlamlı belirleyip bütün organizasyonu veya bütün stratejiyi onun üzerine inşa edemeyiz. Burada algı yönetmek çok önemli. Oradaki değeri kim, nerede, hangi pozisyonda ne yapıyorsa bunun hakkını verebilmek çok önemli. Ben orada normal değil, anormal diyorum ona. Çünkü gerçekten henüz çok normalize edemedik. Yani hastalıklar hayatımızın bir parçasıydı ama global bir pandemiyi veya global bir krizi bizim şu an yaşayan nesil bu ölçekte hiç hissetmemişti. Burada tabii ülkelerin reaksiyonları var. Bu işin uluslararası kısmı var, ticarete yansıması var, eğitimle ilgili kısmı var. Yani inanır mısınız, hayatımızda bu yaratıcı ebeveyn tarafında şirketlere anne baba eğitimi veriyoruz. O bir sosyal girişim ve onun menfaatini yapıyorum. Ben de onlara destek oluyorum. Bu dönemde anlattığım kadar kimseye beyaz yakalı ebeveyn olmak ne kadar zor anlatmadım. Baksanız herkes çocuğunun yanında. Hani eskiden beyaz yakalı ebeveyn diye ben böyle kerhen konuşmalarım içerisinde belli eder üç beş şey anlatırdım. Şimdi bambaşka bir şey oldu. Yani bunlar bugünün koşullarını yönetmeyle alakalı.
Dön-
Ama koşullar ne olursa olsun bizim bütün düsturumuz kişinin kendi tutum davranışlarını, yetkinliklerini geliştirmesiyle alakalı. Çünkü biz koşullara göre pozisyon alamayız. Biz koşullara rağmen, koşullar sayesinde, koşullarla beraber yetkinliklerimizi kullanabildiğimiz ölçüde o yetenekli denen, anlamlı denen insan kitlesiyiz. O sosyal yapının şirket içerisinde de muhafazası, gerekiyorsa geliştirilmesi, arttırılması ve buna dair bir kaynak yönetimi yapılması bence bu dönem yeni normalde bizim tarafımızdan yapılması gereken şey. Öteki türlü dış dünyayı düzeltmeye çalışmakla alakalı tabii ki tedbirler var. Onlarla ilgili de her şeyi anlatıyoruz, paylaşıyoruz ama esas insan üzerinden geçiyor. Her zamanki gibi bütün dönüşümlerin temelinde insanı dönüştürmek olduğunu biz hep hatırlıyoruz ve hep hatırlatıyoruz.
Süper.
Tabii sonuna da şeyi eklemek lazım.
Harika.
Her konuşmamı onunla bitiririm. Arkadaşlar, umudun olmadığı yerde neyimiz olursa olsun çözüm yok. Ama umudun olduğu yerde ne eksik olursa olsun ona bir çözüm buluyoruz. Zaten insanlığı bugüne kadar taşıyan şey bu. Bundan sonra da ileri götürecekse yine bu götürecek. O yüzden mutlaka birbirimize sürekli umut vermemiz gerekiyor. O yüzden ben senin bu programın için seni de ayrıyeten tebrik ediyorum. Yani sen benim çok eskiden tanıdığım bir arkadaşımsın. Ee, senin o iş düzeneğini, işin nereden nerelere geldiğini, bugün ne kadar güzel bir marka yarattığını ve nasıl fayda sağlamaya çalıştığını gözlüyorum. O da benim için çok kıymetli. Bugün burada böyle bir fırsat oldu. Seninle birlikte bir program yapabildik. Bundan da aşırı keyif aldım. Onun için tekrar teşekkür ediyorum Gamzeciğim.
Harika. Yani bunları sizden duymak benim için gerçekten çok değerli. Demek ki yıllar içinde bir şeyleri doğru yapabilmişim demektir. Ben de mutlu oldum.
Ediyorum.
Bu akşam bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yani ben şu an yorumları da takip ediyorum bir yandan. Siz anlattıkça yorumlar aktı gitti. Herkes bizimle beraber dahil oldu bu sohbete. Çok teşekkür ederim Kerem Hocam. İyi ki bizimleydiniz. İyi ki bu
Ben teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilere de iyi akşamlar diliyorum. Güzel günler hep gördük. Bundan sonra da göreceğiz arkadaşlar. Birbirimize destek olacağız. Hiç merak etmeyin.
Aynen öyle. Umudumuzu kaybetmeyeceğimiz güzel günler bizimle olsun. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yeni bir LinkedIn canlı yayınında beraber olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.